Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu kanalımızda çektiğimiz en maneviyatı yüksek video olabilir gerçekten. Bu hafta, yani bu hafta değil de bu yaz dayımlar taşınıyordu. Ve taşınırken, boşaltırken evleri dayımın benim yaşımdayken, benden bir iki yaş küçükken aldığı joystickleri buldum. Ta 94-96 senesinin joystickleri, bakın bir saniye. Şöyle bakın, kasetli masetli abi çok güzel ya. Bakın açma kapama düğmesi falan var. Şurada bir kaset daha var, siyah bir kaset. Onu buldum arkadaşlar ve dün akşam gece 3'e kadar bununla oynadım, akşam 9'dan falan. Çok zevkli bir şey cidden. Bunu şimdi size böyle eski zamanların 96 yıllarının falan, yani yaklaşık bundan bir 25 yıl öncenin oyunlarını oynayacağız sizlerle ve size onları göstereceğim bilmeyenler için de. Bu videoya şöyle güzel bir 50 like'a yakın bir like gelirse bunun ikinci bölümü neden olmasın. Evet, şimdi bakın burada bir sürü oyun var. Super Mario. Oh, eskilerin efsanesi Super Mario. Tabii bana hep annelerim ve dayım böyle anlattığı için biliyordum. Yoksa nereden bileyim ben 96 senesini. Ama dün çıkardı. 5-6 saat bunun başından ayrılmadım. İnanılmaz zevkli. Bakın joystickleri de böyle. Joystick oyunları bunlar yani. Bakın şöyle joystickleri böyle, bunlar ilerletme tuşları. İşte bu vuruş falan. İki tane şöyle joystick'i var. Onun dışında bir dakika hemen bir şey daha göstereceğim. Şuradan belli başlı oyunlar içinde böyle silah var. Buradan tutup böyle kuşları falan vurmacı oynuyorsunuz. Efsane oyunlarmış ya gerçekten. Bu zamankileri bile geçebilir yani, cidden efsane. Gerçekten. Gerçekten efsane oyunlar arkadaşlar yani. Çok güzel oyunlar gerçekten. Ve şimdi bugün sizlerle onları oynayacağız. O zaman yavaş yavaş başlayalım. Buradan bakın bir sürü seçebiliyorsunuz. O İngilizce yazdığı için biraz anlamıyor olabilirsiniz. Şu silahın şeyine takıldık. <laughs> Ben bu joystickle oynamak istedim. Neden bilmiyorum. Dün akşam da daha çok bununla oynamıştım. Bunu almıştım. Neyse. Street Fighter var. Bu zamanların Mortal Kombat gibi düşünün. Onun dışında Batman var. Batman'i oynamadım hiç dün akşam. Şu şey çok güzel. Binary. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani o zamanların labirent oyunları var ya. Onun o tarz bir şey. Onun dışında şurada Zip Race var. O çok güzeldi Zip Race. Cidden çok güzeldi. Ondan sonra tenis maçı vardı ya. Ama hangi kasetteydi acaba? Bunda mıydı, onda mıydı bilmiyorum da. Tenis oyunu vardı. Bakayım o hangisindeydi. Size onu bulmak istiyorum arkadaşlar. Hatta biz dayımla gidiyorduk. Hakemi dövüyorduk. Hakemi merdivene vuruyorduk. İn aşağı, in aşağı falan. <laughs> İnanılmaz zevkliydi gerçekten. Şu an tenisi bulamadım galiba. Şu Zippy Race'i sizlerle oynamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok zevkli. Zippy Race aynen. Tek player. Bakın bu motorla arabalar sizin önünüzü kesmeye çalışıyor. Onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Bu ilerleme, bu gaz. Ve başladık. Bakın bunlar da sağ sol yapıyor. Diğer tuşların pek bir şey yok. Bu da fren. B'de fren. Oh, iyi geçti. Mavi geldi şimdi.
Oh, iyi kurtardım. Sağ sol sağ sol yapmanız gerekiyor. Bunda önünüzü kesmeye çalışıyorlar çünkü. Oo, buradan nasıl geçeceğim? Oh, geçtim be. Uy. Wow, oh, oh. Şuradan. Of be, ne oynadım. Dün akşam bile bu kadar oynayamamıştım vallahi. Hop hop, bir dakika. Oh, tamam. Hop, sakin sakin sakin. Uf, çok zevkli bir şey. Vallahi çok zevkli. Bunu biz dün akşam dayımla oynadık, çift player. Çok eğlenceli. Ah, çarptım. Ama bayağı iyi puan yaptım. Üf, tek seferde 5500. Ben dün akşam toplam 5600 yapmıştım. Yani gayet iyi arkadaşlar. O zaman reset diyelim. Bu oyundan çıkalım. Başka Super Mario ya. Super Mario. Eskilerin efsanesi Super Mario. Şimdi mobilde oyunu var ama bunun gibi zevkli değil. Neredeydi Super Mario? Street Fighter, onu da oynarız. Super Mario, Super Mario. Dediğim gibi beğenirseniz ikinci bölümü gelecek. Yazılar <laughs> bu arada kalite tabii eski 96 yılının şeyi olduğu için biraz kötü abi. Kusura bakmayın ama grafikler falan çok iyi ya. Nerede Super Mario? Arkadaşlar bir dakika, öbür kasete takayım bir ben. Çıkaramadım kaseti. Bir saniye çıkarayım, geliyorum. Arkadaşlar Super Mario bulamadım, kusura bakmayın. Şimdi sizlerle şu bir dakika, Zip Race değil. Şu Street Fighter oynayacağım. Ben bu zamanların Mortal Kombat gibi düşünün. Hı. Hı. Niye böyle? Biraz kötü duruyor ama. Hı, tamam, şimdi oldu. Takıldı yine. <laughs> Böyle oluyor bazen, çok eski şey olduğu için. Arkadaşlar efsane bir oyun daha buldum. Galaxian Zip tarz bir şey. Böyle bunlar size ateş ediyor bak. Gelme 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 gelme. Hem bunlardan kaçıp hem de onları vurmaya çalışıyorsunuz. Böyle bak, bayağı ilerledim. Ah, şimdi vurdu bana. Ama bir canım daha var. Başladım. Bunların hepsini yok etmem lazım. Ulan vuramadım. Aga be, gitti, öldüm. Game over. Olsun. Size bu oyunu da göstermiş oldum. Reset diyelim. Başka ne vardı? Street Fighter niye açılmadı? Bir daha deneyelim Street Fighter'ı sizlerle. Demin açılmamıştı arkadaşlar. Bir daha deniyoruz. Arkadaşlar şimdi tamam, ben bunu seçtim. Karşıma da onu aldım. Şimdi başlıyoruz. Ya da ben bunu seçeceğim.
Tamam. Karşıma da bu geldi. Okey, hadi bakalım. Yeni zamanların Mortal Kombat gibi Street Fighter bilenleriniz vardır eskilerden. Hop. Çaktım bir tane ona. Of. İyi. Bir tane daha vurdum. Ben Zangief'im. Zangief. O da BO. Uf, çok vurdu bana ya. Öyle benim üstüme koşma ha. Uf uf uf, dağıttı beni. <laughs> Çok iyi oynuyormuş bu BYO. Ya yeter ama ya, ben de vurayım. Ya. KO. <laughs> Gittik. İlk roundda gittik arkadaşlar. Adam bizi dağıttı resmen. Cidden çok iyiymiş ya o. Ben onu hiç almamıştım. Ya yeter. Allah Allah, dur. Pervane gibi geliyor üstüme, bir çekil. Manyak mıdır nedir? Ya niye vuramıyorum? Çalışmıyor bazen. Vur vur vur. Vurdum. Şimdi vur. İşte bu. Biraz toparlandım arkadaşlar şu an. Hoppa. Artık her yaklaştığında bir tekme. Of. Şu pervaneyi yapma bana ya. Ya. Bu da böyleydi işte arkadaşlar. Tam bir şey yapamıyorum bunu. Şimdi başka ne vardı? Ya size şu şeyi gösterebilseydim. Super Mario'yu çok iyi olacaktı ama onu bulamadım. O yüzden şu an gösteremiyorum. Ama şu Batman nasılmış merak ettim. Batman'i hiç oynamadım. Konami'yi. PES'in yapımcısı Konami. Vay, Konami yapmış ha. Batman. Hiç oynamadım dün akşam bunu. Genelde bu araba yarışı falan oynadım. It is a peaceful. Ha, bu hikayeli mi? Ha, hikayeliymiş bu arkadaşlar. Gotham şehri. Ha. Normal şeyin hikayesi. Batman'in hikayesi gibi. Yani bu böyle güzel. Bunu da başka bir videoda oynarız. Çünkü şimdi birkaç tane şeyde oynadığımız için bu çok vakit alır. Bir de Street Fighter bir tane daha var aşağıda. Başka bir serisi. O nasıl? Aynısı mı? Gördüğünüz gibi 1992 yazıyor. 96 bile değil. Daha bile eski. Bir kere daha deneyeceğim şu Street Fighter'ı. Bu sefer de bunu aldım. Karşıma. Aa, demin benim seçtiğim geldi. Hadi bakalım yenebileceğim mi arkadaşlar? Gerçekten çok zevkli. Efsane gerçekten. Şimdi bu karakter nasıl hiç bilmiyorum. Dün hiç bunu seçmedim. Vurdum mu ben ona? Hiç vuramamışım. Ya şuna biraz vursana artık.
Üf. Dağıttı beni. Ya bunu da sevmedim. Of, oynayamıyorum. <laughs> Bir tane vurdum daha iyi. Güzel, tamam. Al bakayım. Şımarma ya. Tamam, bir tane daha vurdum. Güzel. Zıpla. Ah. Zıpladığı anda ona vuracaktım. Ah, yine kaybettim ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Eskilerin efsane oyunlarını oynadık. Street Fighter, işte Galaxian, JKY'dir bilmem ne, Batman falan vardı. Bir sonraki şeyde size Super Mario'yu da göstermeye çalışacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Super Mario falan diye de söylerim yani sizlere. Neyse, yavaş yavaş bitiriyorum arkadaşlar. Süper bir video oldu gerçekten. Süper bir like atmayı unutmayın ve kanala abone olun. 10.000 aboneye çok az kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Piu. Abone olmayı unutmayın.